Herkese merhabalar. Bugün BTM'yi geziyorum. BTM'de 4 al 4 bedava. Şöyle göstereyim. Belki Instagram'da falan görmüşsünüzdür. Hem fiyatlarına bakacağız hem ürünleri gezeceğiz. 139 lira bu kazak. Şöyle göstereyim. Burada 4 tane alıyorsun. 4 tane bedavaya geliyor. Sadece 4 fiyat parası veriyorsunuz. Gelip görmek isteyenler için Tramp AVM'de çocuk bölümünün hemen yanında. Oyuncak bölümünün hemen yanında duruyor. Şöyle göstereyim. Kumaşları gerçekten güzel ama. Bu 209 lira. Bu 214 lira. Hemen arkasındaki. Tekrar göstereyim. 4 al 4 bedava. Bence bu fırsat kaçmaz. Özellikle fiyatlar biraz uçmuşken şu gömlek 300 lira. Bakın şöyle bir önce mağazayı göstereyim size. Şu şekil bir mağaza var. Şu tarafta da bir bölüm var. Orayı da göstereceğim. Mesela bakın bu hırka fiyatını sökmüşler. Şöyle kazağı göstereyim. Ha, burada fiyatı yazıyor. 219 lira. 200 lira. Bu şekilde montlar var 700 liraya. Kadın montları var. Kazaklar var. Kapalı bayanlar için, kapalı kadınlar için şöyle uzun. Yalnız takım galiba. Evet, takım bunlar. İçinde takımı da var. Şurada hemen göstereyim. Çocuk sivitleri de %90 net indirim diyor. 159 lira bu. Takım galiba. Evet, takım. Bu da 200 lira. Bu da takımlı. Şöyle hemen göstereyim de arkasından. Bu takımların hepsi çocuklar için de geçerli, erkekler için de geçerli, kadınlar için de geçerli. 4 al 4 bedava olayı. Mesela bu takım ne kadarmış? 214 lira. 40 liraya çocuk sivitleri de bulabiliyorsunuz. Şöyle göstereyim.
Hatta et burada 60 lira bunlar. Şu 174 lira. Şöyle uzun. 319 liraya var. 389 takım haliyle. Şöyle göstereyim. Ayakkabılara bakalım. Çocuk ayakkabıları. Erkek ayakkabısı 249 TL. Bu da 219 lira. Şöyle çocuklar için ayakkabıları göstereyim. 28 lira ne kadarmış? Fiyatı nerede bunun? Ha, şurada. 200 lira. Şöyle minik botlar var. 284 lira, 9 lira. Eşofmanlar 139 liraya var. Şöyle göstereyim. Bu 59 lira. Tekrar gelelim. Sport. Bakın ayakkabı bu şekil. 249 lira bu. Kızlar için de şöyle küçük botlar var. Ama fiyatı nerede yazıyor bilmiyorum. Şöyle yandan fermuarlı olanlar da var. 250 liradır o da kesin. 149 lira. Şöyle göstereyim. Cırt cırtlı. Kadın yani anneler için anne terlikli ayakkabılarına bakalım. Bu 129 lira. Şöyle yandan da göstereyim. Bu 80 lira. Aynı şekil. Bütün ürünlerde tekrar söylüyorum 4 al 4 bedava. Şöyle taşlı. Şöyle erkekler için var 119 lira. Şöyle göstereyim. 200 lira bu.
Şöyle önlü lastikli 359. Bota bakalım. 200 lira bu. Erkek reyonuna geldim. Erkek bölümüne. Burada da aynı şekil. Şu çantayı göstereyim. İçindeki kazak ne kadarmış? 150 TL. 200 lira. Şu gömlek 339 lira. Göstereyim. Yanlışlık olmasın. Erkek pantolonları ne kadarmış? 300. Deri ceket var. Erkek için. Şöyle herhangi birini çıkarayım size gösterebilmek için. 200 lira. Bu şekilde. Böyle bir pantolon var. Ne kadarmış? Fiyatı da yazmıyor. Şöyle 200 lira. Yelekler var. 500 lira yelekler. Erkek yelekleri. Şu 139 lira. Sonra tişörtler falan var. Kapşonlu 249 lira. Bunun fiyatı yazmıyor. Bu şekil. Şöyle 129 liraya bir polar var. Erkek poları. Montlar var.
700 liraya. Şöyle göstereyim. Bir arkasındakini de göstereyim. Bu şekilde. Kapşonlu sivit 299, 300 lira. Şu hırka 200 lira. Şöyle montlar var. Şöyle bir yağmurluk var. İçi böyle. Fiyatı yazıyor mu acaba? Fiyatı görüyor musunuz? Burada. Şu şekilde bir mont var. Montların geneli 600, 700 o şekil bence burada. Gözlemlediğim kadarıyla. Sonra bu 500 lira. Güzel içi. Bu şekilde. Şöyle çantalar var. Ne kadarmış? 100 lira. Mağazanın erkek kısmını bu şekilde gezdik sizinle. Dediğim gibi Trump AVM'nin hemen oyun katı bölümünde, çocuklar için oyun katı bölümünde şu şekil kazaklar var. 159 liraya. Burası bu şekilde. Bence gelip alınmalı yani. Burası da şöyle komple göstereyim. Burası erkek bölümü ayakkabısı. Şu şekil göstereyim. Şuradan geçeyim. Botlar var. Erkek 479 lira bu. Bunun fiyatı da 400 lira. Şu 400 lira. Şunu göstereyim. Bu da aynı şekil. Şöyle. Şu şekil.
Burası bu şekilde. Bence gelip görmenizi tavsiye ediyorum ben. Yani alınır. Mağaza turumuz bu kadar. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.